Epilepsi, beyindeki elektriksel aktivitenin bozulması sonucu ortaya çıkan anormal, istemsiz deşarjlardır. Bu deşarjlar klinik olarak hastalarda sara nöbeti olarak adlandırılan epileptik nöbetlere neden olmaktadır. Bazı epileptik nöbetlerde bilinç kaybı varken bazılarında ise bilinç kaybı görünmüyor. Hatta bazı hastalar dalma şeklinde bir yere baka kalma tarzında nöbetler geçirebiliyorlar. Tanı koymak için klinik muayene bulguları, görüntüleme yöntemleri EEG dışında öykü de çok önemlidir. Nöbetin karakteri ve tarzını anlayabilmek için hastalardan iyi ve detaylı bir şekilde öykü alınmalı, hasta yakınları detaylıca sorgulanmalı, nöbetlerin karakterleri, nelerle seyrettiği, öncesinde ve sonrasında neler yaşandığıyla ilgili bilgi alınması önemlidir. Düzenli ilaç tedavisi ve yaşam koşullarının da düzeltilmesiyle beraber nöbetler kontrol altına alınabilir. Kontrol altına alınabilen nöbetler olduğu gibi dirençli, birkaç tane ilaca rağmen hala nöbet geçiren hastalar olduğunu biliyoruz. Bu tip durumlarda da eğer ki uygunsa hastaları epilepsi cerrahisine yönlendirebiliyoruz. Kliniğimizde epilepsiye yönelik bütün tetkikleri yapıyoruz. Eğer ki sizin de böyle bir şikayetiniz varsa destek almak için hastanemize başvurabilirsiniz.